Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte N S S'nin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Ee, hala Elazığ'dayız. Bitiremedik hala. Ama hafta otuz dört. İnşallah bitireceğiz. İnşallah bitireceğiz. Ondan sonra da seni serimizi sonlandırırız. Belki bu son bölüm olur, final olur. Bakalım. Kasımpaşa karşımızda. Hemen başlayalım. Attı golü. Ha, hatırlat. Hemen interneti kapatayım. Ee, çünkü reklam giriyor araya. Hadi. Hı. Atabilir miyim ki? Atarım. İnşallah. Abi. Bu aralar videom, videolar az gelebilir arkadaşlar. Sınav haftalarımız. Sınav haftamız daha doğrusu. Ahmet'in de benim de. Sınavlara çalışmak lazım. Ama on beş tatilde bol bol video gelecektir. Sizi temin edebilirim ki. <clears throat> Abi hadi ya. Bu ne böyle, bir sıfır yenik durumdayız. Oluyor mu? Olmaz. Dakika elli iki oldu, hala bir sıfır. Hadi. Gol bekliyoruz. Keşke aşağıdakini atsaydım. Bunun önü boştu. Atardı belki o. Hiç belli olmaz. Atar dediğiniz adamlar da atamıyor burada. N S S çok garip bir oyun. Mesela bu atar mı atamaz mı şüpheli. Attı. Helal olsun. Aha çıktık. Çıkmadan bir şans verdi bize takım. Daha doğrusu oyun. Araya girme. Heh. Hadi. Ya abicim ya. Keşke üstüne vur, vur, dokunmasaydım. Biraz üst, önüne doğru vursaydım gol atardı belki. Uzun pasçıyız. Olsun. Gol atma yeteneğim yok benim bu oyunda ya nedense. Beşinciyiz abi, olamaz ya. <clears throat> Bizim Avrupa'ya, U E F A'ya gitmemiz lazım. Bir tane abi. Bizim paralarımız ne olmuş ya? Ne dalga geçiyorsunuz lan diyeceksin.
Adamın belki parası yok. Niye dalga geçiyorsunuz? Yakışıyor mu hiç size? Bak biraz önüne atacağım. Hı. on dört metreye kısa pas diyor. <laughs> Rize attı golü. Helal olsun. Arkadan geç. Tamamdır. Aa, arkadakine mi atsam ona mı atsam? Şu atar belki gol. Bak. Çaprazlama. Ve asist gol. iki bir. üç bir. Öh. Yenilince de bana düşük puan veriyorlar. Ne ben miyim bir tek buradaki oyuncu? Ben onu anlamıyorum abi ya. Ya sen öyle bir yerde durmuşsun ki. İyi yerde durmuşsun aslında. Tebrik ederiz. Bizim üç gol atıp galibiyeti kazanmamız lazım da çok zor ya. Bu takımla çok zor. Bak atmayıp size attırmaya çalışıyorum. Görüyorsun değil mi? İşte. üç iki oldu. Hadi beyler diyeceğim de ya bunu atamazsam üzülürüm cidden. Atamıyorum ya. Yok yeteneğim yok öyle ya. Olacak iş değil cidden. Bana düşük vereceklerdi. Ya sen bana niye düşük veriyorsun ya? Bak adamlar başarı bile verdi bana ya. Allah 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 Allah. Neyse moral bozmadan devam ediyoruz. Bitmedi mi hala lig ya? Allah Allah. Antrenör fulldü. Formaları değiştirelim. Elazığ ile maçımız var. Bari bunu alalım ya. <clears throat> Bu bölüm bitiriyoruz inşallah bunu. beş dakikamız olmuş. yirmi metre tam tamına. Gayet güzel. Ah, yine top size gelmiş. Peki. Al dayıcım. At onu. Ya niye oradan yavaş vuruyorsun ki sen? Hızlı da vurman lazım senin oradan ya. Şimdi şunları bir geçsek. Geç şuradan geç. Hoppa tamamdır. Hadi. Gol. Attık. Büyü bozuldu.
Gol, ikinci gol. Ve durum iki iki oldu. O üç iki, aferin çocuklar. Gitmez o ya. Hmm. on sekiz metre. Gayet güzel. Sen de reis. Aşıtma atsaydın girerdi oradan. üç üç oldu, bu ne ya? Karşılıklı goller. Hadi bunu da atıp üç yapalım. Gol, hat-trick. Gayet güzel. beş üç. Şuradan kaçabilirsek. Allah Allah. Tamam. Tamamdır. Hı hı. Aşağıya at. Ya abi nereye gitti ya? Cidden bak. Olacak iş değil. beş üç oldu. üç gol attık. Takım yediremedi galiba. iki verdi. Çok ayıp. Dengeler değişti birden ya. Yeşil seri ezberle yani. <clears throat> Abi ya şuna tıklayacaktım. Ya Allah'ım ya Rabbim, yanlış tıkladım ya. Of of. Pisi pisine gitti o kadar puan ya. Ne yazmışlar bizim hakkımızda? Sağlam kafa. Hmm. Teşekkür ederim. Der ve gideriz. N R G ver bana bir tane oradan. Bundan al iki tane. Sonra pahalı oluyor. Yok, gelemem kumara. Olmaz. Günah. Hadi hafta otuz altı. Bitti bitecek ha gayret. dokuz dakika olmuş. Hızlı hızlı ilerliyoruz maçlarda. <laughs> Barcelona gibi. Renk değiştirmiş adamlar. Ee, ne olur ne olmaz aşağıdakini atayım. Abi ya nasıl attın oraya?
Kafa. Ha gayret. O gol. on dokuz metreden gayet güzel bir gol attık. Ve durum bir bir. Hadi bir gol daha. Abi ya yanlış tıkladım. Cidden diyorum. Gitti gol imkanı gitti. Oo, çok şekil geçtim aralarından. Biraz daha salak bir yakay, yapay zekası var oyunun. Ama başarılı çalışma yani. Güzel gayet. Evet. Bir gol bir asist. Gayet güzel ilerliyoruz. Hadi sen de at. Oley. <laughs> İki asist bir gol. yirmi bir metreden gayet güzel düşüyor. Pas attığınızı düşünüyorum derken bitirme düşmüş. Kısa pas. Yani uzun pas için maksimum sıralama ya. Maçın yıldızı olduk kesin. Kesin ya. Evet. Sağlam kafa. E bunun gene aynısını söylemiştiniz bana zaten. Farklı şeylerle farklı şeyler de söyleyin ya. Abi artık bitsin, lig bitsin ya. İki bölüm çıkartırdım bundan ben ya. <clears throat> Ee, başlayalım. Ee, bir dakika. Evet. Of, efsane geçtim aralarından ama. Şut denemeyeceğim. O bizden mi? Değilmiş. Renkler aynı olunca öyle oluyor. Ee, İnternetim gitmiş, süper. Ee, neyse. <laughs> Dağlara taşlara. <coughs> Pardon. Hadi gol. Bu maçı da boş geçirmedik. Buradan bir atağa kalkarız. Olur biter. Abi bu ne ya? Kullanıcı adı falan istiyorsun. Bir dakika sonrası. Evet. Video içinde nelerle uğraşıyoruz. Nasıl kaçırdım o golü ben ya? Dağlara taşlar attık bunda. Hadi. Son pasımızı atalım çıkarken. Buradan bir gol atar, atıp da çıkalım hadi. Deneyeceğim lan. Hadi. Abi nasıl tuttun sen onu? Olacak iş değil ya. Cidden olacak iş değil. Galatasaray ve Elazığ karşılaşacakmış. Kasımpaşa krizde ve ciddi ekonomik sıkıntıları yaşıyor. Başkan borçları kapatmak için yeni oyuncularından bazılarını satmalarını önerdi. Hmm. <clears throat> Abi otuz yedinci hafta oldu, yeter artık ya. Yeter artık. Cidden. Ha, tamam. Ee, kaç haftamız daha var ki bizim ya? Fikstür. Oo, dört maç daha var. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Hala bitiremedik ama olsun. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ya, iyi günler.